Mevsim bahar, vakit akşam ve ben duvarlarda, çocuk gülüşlerimin asılı kaldığı evde, eskitemediğim eskilerdeyim. Gençliğimin sarı ve uzak yakınlığına sarıldım yine. Gecenin puslu suskunluğunda, bir yolun kaybolmuşluğunda sana, sana dargınım babam. Gözlerim küllenmiş bir yangın yeri, saçlarım darmaduman. Kimliğimi aldı zalim zaman. Yaslanıyorum, yaslanıyorum uzak bir sese. Ve sensizlik daha da koyulaşıyor. Kaç yüz, kaç ses geçse de zamanın girdabından, özleminin gölgesi vuruyor bastığım her yere. Acıyor, acıyor sensizlik. Aklım acıyor. Şiirlerde, şiirlerde sözlerim ağlıyor. Sözlerim ağlıyor. Sözlerim ağlıyor. Bağırsam fayda yok. Sağır çaresizliğime. En çok da, en çok da bastığım yer kanıyor. Ah, ah gamlı karanlık gece. Güneşin ucu görünsün. Bir kırlangıç kanat çarpsın. Şafağı karşılasın. Yazsın göğe, yazsın göğe seni nasıl özlediğim.
Günler senden damlayan kayıp bir hüzün. Geri verin, geri verin benden seken gençliğimi. Gün doğuyor, askıda bıraktığım ben değil, ben değil gençliğim. Gün sessiz, perde rüzgarda uçuyor, uçuyor ve yalnızlık koyulaşıyor. Ve ben sensizliğe dargınım, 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 dargın, dargın.